Üniversite imtihanı diye bunalan, iş bulamadım diye bunalan, evlenemiyorum diye bunalan, annem babam beni anlamıyor diye çatlayan, rahatsızlığından dolayı kıvranıp duran zavallı yavrum benim. Allah-u Teala'nın verdiği bir arızadan dolayı güzelliği olmadığını, çirkin olduğunu, arkadaşların ona ima ettirmesinden dolayı huzuru olmayan, sokağa çıkmak istemeyen, arkadaşlarıyla görüşmek istemeyen, böylece yüreği çatlayan bütün gençlerim, ümmetimin yavruları, ümmetimin geleceği, baharı, çiçeği insanlar. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle olmuştu. Amcasını kaybetti, yapayalnız kaldı. Biricik eşi Hatice'yi kaybetti, bunaldı. Rabbim diye yalvardı, yakardı. Taif'e gitti, dayılarından yardım istemeye adeta kovuldu, hatta kovuldu, taşlandı. Bir hurma ağacının, üzüm ağacının dibine oturdu. Beni kime bıraktın Allah'ım dedi. Bir peygamberin söyleyeceği en son sözleri söyledi. Bunaldı.